Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim üç ayda biriktirdiğim Ozmo koleksiyonlarıma bakacağız. Başlayalım. Şimdi ilk önce buraya dizdiğime göre e, burada e, iki tane Adasaurus var. Adlarını söyleyemesem inşallah bir sıkıntı olmaz. Böyle dokuzluk Süper Ender. Oyunda e, gizemlileri yeniyorlar. Bu şekilde. Bunlar böyle. Ozmolar. Oyunda hepsini yeniyorlar. Şöyle alalım. Ben beş tane buldum bunlardan. Nasıl bulduğum hakkında bir fikrim var. Yani her yerden alıyorum. Ee, işte devam edelim. Geldik Süper Ender ona. Hmm, bu, e, bu işte ben seviyorum bunu. Çok iyi. Devam edelim. Enzo Kali. Bunu şunu aramıştım sonlara doğru. Bulamamıştım. Sonra bir tane arkadaşım bana verdi. Ondan sonra öyle buldum. He böyle. Geldik. Ben bunun anlamlarını anlamadım. Allah açıkçası. Mesela bu Toolbox'un zaten anlamı yok. O bir tane zaten. Yani bu tanıtım kartı. Oyunlarının tanıtımı kartı. Bu Adventureland kartı. Bu da şeyden eskilerden e, arkadaşım verdi bana bunu. Böyle üçlük. Güzel. Böyle yansımalı olması da çok iyi bence. Şöyle üç tane. Bunlar da Troodon. Ee, Ender sekizlik. Böyle şey. Ender. Iguanodon. Burada da biraz fazla. Her yerden bana Iguanodon geliyor. Nereden bilmiyorum ama her yerden bana Iguanodon geliyor. Şöyle alayım elime. Zaten koleksiyonun yarısı Iguanodon. Şöyle. Şöyle aşırı fazla Iguanodon'um var. Şöyle yansımasını da göstereyim. Ve burada da e, Brachiosaurus'larım var. Gizemli onluk. dokuz değilmiş, onluk. Gizemli onluk. üç tane buldum. Yansımasını göstereyim hemen. İlk yansıması şöyle şeye dalsın. İkinci yansıması şunu şöyle çekeyim. Bunu da koyalım. Bunların da yani anlamını anlamadım. Hatta anlamı yok diye biliyorum. Bakın bu e, çilekli satılan oluyor. Bunları da ben yerden buldum. İkisini de yerden buldum. Şeyde eskiden satılıyordur ya da hala satılıyordur. Benim yani hiç görmedim bunu marketlerde. Burada T-Rex'lerimiz var. dokuzluk, Ender dokuzluk. Şöyle yan, iki tane var bende. Ee, şöyle yansımasını göstereyim.
Şöyle birinci yansıma, böyle ikinci yansıma. Şöyle. Burada dört tane Ankylosaurus. Şöyle alamadım. Hemen böyle dört tane yansımasını göstereyim hemen. İlk yansıma, ikinci yansıma. Böyle. Bu da Pachycephalosaurus galiba. Buna bizim okulda paçele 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 diye uzatıyorlar. Ee, şimdi böyle bir yansımasını göstereyim hemen. Böyle yansıması var. Bu şekilde. Şöyle e, adını unuttum bunu. E, neydi bu? Bir Sarus'la bitiyordu, adını unuttum. Ender Onluk. Güzel. Bunları ben seviyorum. Çünkü böyle adam gizemli atmaya kalktığını böyle biraz az çok anlayınca bunları atmayı çok seviyorum. Çünkü adam da ender atarsa bari yeneceğimiz garanti oluyor onluk atarsak. Tabii o karşı yeneceğini atmazsa. Yedilik. O da çok yakınlaştı. Şöyle yedilik. İki tane var bende yine. Bende bir tane olan yok yani. Kategori olarak birleştirdim. Ee, işte şimdi böyle yansımasını göstereyim. Şöyle gözüküyor mudur? Gözüküyor mu? Gözüküyor. Tamamdır. Sekizlik. Benim kuzenim, saygıdan dediğim kuzenim bunu çok aradı. Ee, bulamadı. Ben de ona vermiştim. Birinin arkası boş olması gerekiyor. Şunun. Ee, Ezukali'de de vardı arkası boş. Şöyle yansımasını göstereyim. Işık gelmiyor olabilir. Şöyle bir de şöyle. Güzel yani. Geldik şu e, Süper Ender atıldı. Süper Ender dediğime bakmayın. Hızlılar, e, şeyler, cesurlar, zekiler öyle. Onlar öyle oluyor. E, işte bunların da yansımasını göstereyim hemen. Biri böyle, biri de böyle. Devam edelim. Zaten az kaldı. Üç tane şeyimiz kaldı, canavarımız, yani dinozorumuz. Canavarımız dedim. İki tane böyle bu şekilde. Ee, bir de böyle, bir de böyle. Bak. Bu arada bunları toplamak aşırı kolay. Alırsan da kolay. Ama tabii ki ben içeriden de buluyorum. Yerden, okuldayken. Şöyle bahçede düşürdüklerinde alıyorum. Önce soruyorum. Sonra sahibi çıkmayınca alıyorum.
Bu şekilde Triceratops ve Cesurların sonu, yani benim gizemli olarak şey yaptığımın sonu. Şöyle geliyor mudur acaba? Geliyor galiba. Şöyle iki tane var yine. Bende en çok Iguanodon var. Şimdi sayalım bakalım bunları da. Böyle. Buradan böyle yansıması. Şimdi bunların hepsini bir sayalım. Şimdi bu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Şuradan alayım. yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Bir tane daha bulursam altmış olacak. elli dokuz tane toplam ozmolarımız böyle. Yani videomuz bu kadardı. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.